Bu hükümet statükocu değil mi? Son 50 yıllık tarihte anayasa değiştirme kudretine sahip başka bir parlamento oldu mu? Oldu mu? Olmadı. Peki niye değiştirmiyorsun? YÖK'le ağız dalaşına giriyor ülkenin başbakanı. Sen YÖK'le ağız dalaşına girme hakkını nereden buluyorsun? Bu samimiyetsizlik artık mide bulandırıyor. Benim midemi bulandırıyor. Benim midemi bulandırıyor. Bu YÖK reformunu hazırlayıp önünüze koymadım mı? Koymadım mı? Türkiye'nin bütün akademisyenleri buna rıza göstermediler mi? Üniversiteler buna rıza göstermediler mi? Birçok değişiklik için Cumhurbaşkanı'nı bahane gösteriyorsunuz. Cumhurbaşkanı buna rıza göstermedi mi? Toplumsal rıza diyordunuz, işte vardı. Kurumlar arası mutabakat diyordunuz, işte vardı. Değişim diyordunuz, işte vardı. Ne oldu? YÖK reformunu niye rafa kaldırdınız? Ben bu millete soruyorum şimdi. Bu hükümet anayasa değiştirecek çoğunluğuyla YÖK konusunda en küçük bir girişimde bulundu mu? Bulundu mu? Söyleyin bana. Hayır. Ama şimdi 5 sene sanki iktidarda olmamış, sanki gökten zembille yeni gelmiş bu ülkeye gökle ağız dalaşına gidiyor. Niye? Milletin YÖK, üniversite ve eğitim üzerinden rahatsızlıklarını bir kamplaşma duygusuyla kışkırtmaya sevk ediyor. Defalarca söyledim, bir daha söyleyeceğim. Sen değil miydin başörtülü öğrenciler için peruk taksınlar da gitsinler diyen sen değil miydin? Şimdi ben haksız mıyım midem bulanıyor derken? İnsanların en samimi duyguları böylesine adice sömürülebilir mi? Biraz insan olmak lazım, biraz adam olmak lazım. Biraz haysiyetli olmak lazım. Biraz namuslu olmak lazım. Allah'tan korkmak lazım, kuldan utanmak lazım. Şimdi Türkiye'yi yeniden bir kavganın içine sürükleyeceğiz. Ne kavgası o? Muhafazakarlar, laikler kavgası. Şu kadarı sana, bu kadarı bana. Eğer bu millet bu oyuna gelirse artık söyleyecek söz bulamam. Ama milletime söyleyeceğim şey, kendinize ait olan değerlerin başkalarının sermayesi olmasına izin vermeyin. Vermeyin. Şimdi yapılacak şey şudur. Bu ülkeyi yeniden, yeniden bir gelecek yüzyıl vizyonuyla buluşturmak, bir yeni çağ vizyonuyla buluşturmak. Bu ülkeyi yeniden rekabet eden bir ülke konumuna yeniden getirmek. Bunun için rekabetçi bir ekonomiye ihtiyaç var. Bunun için rekabet edebilir bir ekonomiye ihtiyaç var. Rekabet edebilir bir ekonominin ulusal kaynaklara ihtiyacı var.
Bankacılığı yabancı sermayeye vermekten başbakan övünç duyuyor. Dünyanın neresinde %16'nın üstünde yabancı sermaye payı vardır bankacılık sektöründe? Bankalar banka sahiplerinin değildir. Bankalar o bankalara mevduat yatıran kimselerindir. Bankalar vatandaştan emaneten para toplayabilme imtiyazının üstüne kurulurlar. Bu bir imtiyazdır. Bu imtiyaz herkese verilmez. Siz çıktığınızda vatandaştan para toplayabiliyor musunuz? Yasayla güvence altına alınmış, devlet güvencesi altına alınmış mevduat toplama yetkiniz var mı? Yok. Yabancı sermayeye satılan bankalarda gelecek adam milletin parasını toplayacak, çayın taşıyla çayın kuşunu vuracak. Peki benim milli ekonomim ne olacak? Ben onun ekonomisiyle rekabet etmek istediğimde o benim rekabetçi ekonomimin finansmanını yapacak mı? Kesinlikle hayır. Sadece ve sadece bugüne kadar yaptıkları gibi bir tüketim ekonomisinin finansmanını yapacaklar. Niye? Tüketelim ve borçlanalım. Borçlanalım ve boyunduruk altına girelim. IMF'ye olan borcumuzun bilmem ne kadar ödenmiş. Ya o insan bunu söylerken utanır. İnsan bunu söylerken utanır. Sen IMF'ye elektriği, doğalgazı, madenleri, bankaları özelleştireceğine, bu da özelleştirmede değildir. Bu özelleştirmede değildir. Söz ver. Özelleştirme rekabete açmaktır. Buna teslim olmak denilir. Ülkenin rekabet gücünü teslim etmesidir bu. Bu özelleştirme değildir. Ondan sonra çık, de ki ben bu ülkeyi zenginleştiriyorum. Nesiyle zenginleştiriyorsun? Bir kez daha bu millete söylüyorum. Bu kur gerçekçi dengesine kavuştuğu gün, mecbur kalıp kavuştuğu gün o hesaplar bir daha yapılacak. O hesaplar bir daha yapıldığında ne yazık ki ne bugünkü yardımları bu ülkenin sürdürebilmesi imkanı kalacak. Yani yeşil kartlılara yardım edebilme imkanı kalmayacak. Sosyal yardımların hiçbirini yapma imkanı kalmayacak. Emeklilere maaş ödeme imkanı bile kalmayacak. İşte o zaman Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü nasıl muhafaza edeceğimizi bir daha düşüneceğiz. Bugünden bu hastalıklı ekonomiyi, bugünden bu hastalıklı devlet idaresini uzmanının eline teslim etmek lazım. Hastayı, milletime söyleyeceğim laf budur. Ortada hastalıklı bir yapı var. Hastayı hoca efendilere, hacı efendilere götürüp durmayın. Okuyup üfleyecek adamlara götürüp durmayın. Bu hastalıktır. Bu hastalığı doktoruna getireceksiniz. Bunun doktoru Anavatan. Bunun doktoru Anavatan.
Şimdiden söyleyeyim. Ya bunu bugün getireceksiniz, bu seçimde getireceksiniz ve Türkiye'yi sağlıklı bir mecraya sokacağız. Türkiye'yi sağlıklı bir toplum haline getireceğiz. Yani insanı özgür, devleti adil, milleti zengin bir Türkiye'yi Türkiye'ye armağan edeceğiz. Dünyaya armağan edeceğiz. Aklın, vizyonun ülke yönetimine ve insanların ekmeğine, sofrasına ne kattığını bir kez daha geçmişte gösterdiğimiz gibi bir kez daha bu millete göstereceğiz. Milletin önünü açacağız. Ya da korkarım bu ülkeyi komada getireceksiniz. Korkarım, gerçek budur. Onun için söyleyeceğim şey şu. Şunu vakitlice doktora getirin. Yani vakitlice doktora getirin. İkide bir okuyup üfleyip adamların elinde hastalığı derinleştirmeyin. Geçen hafta hastaneden bir haber vardı. Adana'da hastaneden bir kızcağızı almışlar. Cin çıkaracak bir hocaya götürmüşler. Sonunda hocanın elinde hasta öldü. Türkiye'nin durumu da aynen bu. Sürekli bir edebiyatı, o da aslında yani nasıl yapış yapış bir edebiyat. Sürekli bir duygu sömürüsünü, sürekli bir kandırmayı siyaset haline getirmiş bir zümrenin eline bu ülkeyi bir kez daha lütfen teslim etmeyin. Etmeyin. Çünkü bu insanlara söyleyeceğim şey şu. Bu seçimi kendiniz için yapın. Bu seçimi ülkeniz için yapın. Bu seçimi kendiniz için yapın. Bu seçimi ötekilere karşı yapmayın. Sürüklenmek istendiğiniz yer orasıdır. Size bir ötekiler edinmeniz telkin ediliyor. Herkese bir öteki telkin ediliyor. Sizin ötekiniz hangisi diye soruluyor insanlara. Kürtler mi? Türkler mi? Muhafazakarlar mı? Laikler mi? Aleviler mi? Sünniler mi? Köylüler mi? Şehirliler mi? Sürekli insanlara bir öteki telkininde, bir öteki korkusunda bulunuluyor. Ben diyorum ki arkadaşlar, sizin ötekiniz olmasın. Çünkü öteki dediğiniz komşunuz, hısımınız, akrabanız, çocuğunuzun sıra arkadaşı, eve ekmeği getiren çocuk, akşamüstü yemek yediğiniz lokantada size servis yapan adam, kullandığınız herhangi bir ürünü sizin için üreten insan, sizin ötekiniz olmasın. Siz ötekinin karşısında durmak için değil, kendinize bir hayat seçin. Kendinize bir hayat seçin. Seçiminiz bir hayat seçimi olsun. Çocuklarınız için bir seçim yapın.
Çocuklarınız için nasıl bir gelecek istiyorsunuz? Çocuklarınız nasıl bir ülkede yaşasınlar? Siz nasıl bir ülkede yaşamak istiyorsunuz? Ve neyi yakıştırıyorsunuz? Çocuklarınıza neyi yakıştırıyorsunuz? Kendinize neyi yakıştırıyorsunuz? Kendinize neyi layık görüyorsunuz? Buna bakın ve buna göre bir seçim yapın. Yani kendinizi dinleyin. Söyleyeceğim söz bu.